Hemen çıkar abisi, tak kulağını güzel bir şekilde hemen görüşmeni net bir şekilde sanki kulaklık kullanmıyormuş gibi kesinlikle öyle bir görüşme sağlar size. Evet motor sevdalısı dostlar, bugün güzel bir inceleme yapacağız. Daha doğrusu şu an için kutu açılımı yapacağız. Güzel bir kulaklık buldum. Ee, uzun arayışlar neticesinde fiyat performansın kralı diyebileceğim. Ee, biliyor musunuz, bunu satan e, satıcılar dahi bunun aktif gürültü engelleyiciye sahip olduğunu bilmiyor. Biliyor musunuz? Yani teknolojiden anlamak böyle bir şey olsa gerek. Ürünümüz bu dostlar. Gürültü engelleyici var. on metre mesafeye kadar gayet güzel bir şekilde sesinizi alabilir. Fakat e, yani çekim noktasında araya duvar girdiğinde mutlaka bu engelleyecektir. Dokunmatik e, burada bildiğim kadarıyla bir tuşu var. Ve tek kulaklı. Tek kulağı burayı açarken yırtmışız. E, yapacak bir şey yok. Yani şöyle diyeyim. Ee, ben bunu başka, başka bir arkadaşımda da denk geldi. Test ettim. Gerçekten sesi gayet güzel. Gürültülü ortamda, gerek dış alanda gerekse iç kapalı alanda çok güzel bir ses var. Yani pek çok markanın üstünde bir ürün diyebilirim. Fiyatının en az iki üç belki dört kat üstünde bir ürün diyebilirim. Kesinlikle tavsiye ederim. Bakalım açmaya çalışalım. Adamlar açmak için bunu koymuş. Ürünümüz bu. Şöyle göstereyim. Şu şekilde makaralı. Yalnız kablosu dikkat ederseniz ince. Yani şöyle göstereyim.
Evet. Bu şekilde makaralı. Ee, normalde şu ürün son derece kaliteli, güzel. Fakat bildiğim kadarıyla yurt dışında şu kısım satılabiliyor ve elektronikten anlayan insanlar ileride bunda kopma olacak olursa hatta batarya değişimine kadar bunları yapabiliyorlar. Şunu temin ettiğinizde, bataryasını yurt dışından temin ettiğinizde bunu tamir yapabiliyorlar. Gerçekten ürünün kalıp kalitesi, malzeme kalitesi fiyatının çok üstünde arkadaşlar. Yani kesinlikle görmelisiniz derim. Son derece kaliteli bir ürün. Neden bu, böyle bir şey tercih ettim? Ee, yani şöyle söyleyeyim ben size. Ee, görevdeyken görev esnasında telefon geldiğinde olur olmaz yerlerde elimize telefon almak çok uygun düşmüyor. Ee, sıkıntı yaşayabiliyoruz. Dolayısıyla bu en azından yakamızda olursa, e, acil telefon e, görüşmesi yapmamız gerekirse hemen çıkar abisi tak kulağını, güzel bir şekilde hemen görüşmeni net bir şekilde sanki kulaklık kullanmıyormuş gibi kesinlikle öyle bir görüşme sağlar size. Çünkü bizzat test ettim ben bunu. Ee, ağzınıza ortalama yirmi santim mesafedeyken şu ana kısım, mikrofonun olduğu kısım sesinizi çok net alıyordu. Çok güzel pürüzsüz bir iletişim sağlıyordu. Ve bunu as- aslında e, tek e, sıkıntı yanı şu kablosu diyebilirim size. Çünkü çok ince. İnsan şunu biraz kalın yapar. Bu kadar kaliteli bir ürün yapıp bu kadar ince bir kablo koymak gerçekten de akıl tutulması diyebilirim size ama ürün güzel bir ürün. Önümüzdeki günlerde bizzat bu ürünün testi ve kullanım, kullanıcı değerlendirmesi olarak kısa bir videosu daha gelecek. Allah'a emanet olun, takipte kalın. İyi akşamlar, iyi seyirler dilerim.